Yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne ader ne
Yazdım kadere hüznü perişanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler, ama yoksa bahçemin eski şanı.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar izler. Özel harekat.
Hepsine haddini bildireceğiz, bu da şehidimin üstüne yemin olsun. Bir gece ansızın operasyonda jöhlere mezarını diktireceğiz. Allah der ve de durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz, komando belirir promosyonda.
Siz neredesiniz siz? Bana bir söyleyin neredesiniz? Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel aşkım gel gel gel. Yerim ben sizi. Yuvanın içinde göremeyince çok korktum ben. Evet gel. Gel. Gel gel gel. Mamam getirdik size. Hadi gelin. Hadi gel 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 gel. Gel buraya gel. Aman aman. Gel gel. Hadi gelin. Gel hadi gel.
Siz yavrumu böyle mi getirdiniz? Ben size böyle mi teslim ettim? Ben size böyle mi teslim ettim Alper'imi? Anan ölsün.
O zalimlere söyleyin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ordusu geldi. Herkes akıllı olacak lan.
Bir sevgili bulmuşsun, hayırlı olsun. Bir tane de ben buldum, haberin olsun. Ah bir tane de ben buldum.
Askeriz diye aşık olmayacak değiliz. Sevdayı da biliriz, aşkı da. Aşk bilmeyen bayrak için can verebilir mi? Ama kardeşler, bizim felsefemiz belli. Önce vatan.
Dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Allah Türk komandosunu korusun. Sağ ol. Esas duruş.
Hayat işte abi. Yüzü gülsün diye uğraştığın insanın seni ağlattığına şahit oluyorsun.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama annem, gidiyorum ben.
Son iki üç. La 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 son iki la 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 la.
Ne demiş şair? Canım ol, sevdiğim ol, sevenim ol, dostum ol, ailem ol ama asla pişmanlığım olma. Dayanamam.
Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbine açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm.
Ot tutar mı kuraklığımı, ellerimle bıraktığımı, fazlasıyla dağıttığımı anlatıyor dostlar. Sen hiç kanla bulandın mı, el tetikte dolandın mı? Avlanırsın gafil, bu en fena.
Gel Türk komandosu gel. Bu biraz çakma komando gibi geldi ama.
Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanını mı bırakacak? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağdaki bozkurtlara selam olsun. Allah'a emanet olun.
Sağlıklı bir yaşam için, temiz bir hayat için evinde kal Türkiye.
Yedisiyle yetmişiyle canlar bir olur.
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.
Ben aileme söylediğim zaman şimdi kimse evladını ateşin içine atmak istemez. Herkesin evladı kendi canıdır. Ama konuşunca, bazı şeyleri söyleyince doğruları onlar da görüyorlar. Doğruları
Kurt kurt olmazmış ardından dokuz it ürmeyince, insan insan olmaz imiş çile dert görmeyince, çile dert görmeyince, gümüşe bo.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş annem. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle.
Jandarma geliyor da kaymakam konağından. Çift jandarma geliyor da kaymakam.
Hikayede
Sıkı giyin artık, ben yokum.
yanan ben oldum.
Ağlama ne olur, döner diyorlar. O da senin için ağlar diyorlar.
Sizin o kafanızdaki kırk tane tilki var ya, he işte. O tilkiler benim kafamdaki topal tavşanı bile yakalayamaz. Kurnazlığı başkasına yapın.